Nazlı erkek. Yani ayrılacaksın sonra ıı, prenses. Çok iyi diyen varsa sizi kandırıyordur. Ay bu arada izliyordur bu çocuk. <laughs> Defol. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Zeynep. YouTube'un en düzenli içerik üreticisi, en slay içeriği olmayan, aynı videoyu tekrar tekrar çeken kızı geldi. Döndüm ve yine ne yapacağım? Yine makyaj yapacağım ve ne hakkında konuşacağım tam karar vermedim. Burada tabii ki de e, hatta sudan çok içtiğim tek şey olan Türk kahvem var. Sizi yemin ediyorum kanalıma girip bir kere bir kere baktıysanız başka hiçbir içeriğim, şurada ayna var bu arada. Yani gerizekalı değilim. Hiçbir içeriğim olmadığını görmüşsünüzdür. Bu arada what the fuck is that? Bunu kim, hangi geri zekalı ürettiyse teşekkür ediyorum. Hiçbir işe yaramıyor. Bunu gerçekten böyle kullanıp çok iyi diyen varsa sizi kandırıyordur. Bugün konuşacağım bir konu var. Erkeklerde ve genel olarak flörtleştiğimiz erkeklerdeki red flagler. Bundan bahsedeceğim birazcık. <sighs> Yazın gelmesiyle birlikte bazı sezonlar haliyle açılıyor ve bilmiyorum, ben çok flört insanı değilim sanırım. Ben direkt şey olması lazım. Böyle direkt tanışma ve yirmi yıllık evlilik fazına atlamam gerekiyor. Ben öyle bir kafadayım. Bu sırada neyle başlayayım? Ben çok karışık ve hiçbir makyaj düzeni olmayan bir insanımdır. Kafam o an nasıl esiyorsa öyle yapıyorum. Bir kapatıcı sürebiliriz. Ben Wet n Wild kullanıyorum kapatıcı. Tüm yüzüme dağıtamıyorum çünkü bilmiyorum, o zaman öcü gibi oluyorum. Şöyle bir süngerim var. Bunu. Ana kahvem soğumuş. Fondip. Ay şunu bir dağıtacağım şimdi. Bugün bayramın birinci günü, tamam mı arkadaşlar? Ve ben bayramın birinci günü olmasına rağmen bizim evde hiç hey yoktur yani böyle o bugün bayram, o şey yapalım, ne bileyim familya aktiviteleri falan, bizde bu tür şeyler yok. Bizim İstanbul'da bir adet, bakın bir adet bile akrabamız yok. Hepsi Trabzon'dalar ve o yüzden böyle hani sabah erkenden kalkalım, yola çıkalım, efendime söyleyeyim, bu tür şeyler yok. O yüzden genelde birde falan uyanıyoruz. Bu sizin gözünüzü kör ediyor mu? Benim ışığım daha parlak olduğu için büyük ihtimalle etmiyordur ama yine de önlemimizi alalım. Annemin ee, gerçekten From Dark Deep Web bulduğu Pretty Beauty'nin aşırı açık bir şeyi var. Bir tane de nokta bundan koyacağım. Bu bir tık daha hani aydınlatıcı olarak ama o kadar fake, o kadar kötü ki. Neyse abi hiçbir şey olmaz. Kim anlayacak? Zaten az sürdüğüm için çok dolmuyor bir yere yani ama okey, mükemmel. Ay şu an kendimi çok gıcık hissettim. Böyle azıcık azıcık sürüyor bir şeylerden. Hailey Bieber gibi hissettim kendimi ama Red flag'imle başlıyorum. Nazlı erkek. Ya sen bir, bir git ya. Abi bir git, senin derdin ne ya? Bu ilişkideki feminen kişi ben olmam gerekiyor <laughs> kanka. Anlatabiliyor muyum? Sen naz yapamazsın. Ama şey değil bakın. Öncelikle şundan bahsedeyim de. Şunu da süreceğim. Ben ilk adım atarım. Bence çok birini beğendiysem, biriyle konuşmak istediysem, ne bileyim tanışmak istediysem ona kesinlikle, kesinlikle ilk adım atarım. Ama ilk adım attıktan sonra mesela diyelim istek attım. İlk mesajı da atarım. O da okey. Onu da hallederiz paşam. Ama bir zahmet devamını getir amına koyayım. Hem belli ediyorsun istediğini, hem konuşuyorsun, şey yapıyorsun. Sonra tüm adımları, tüm her şeyi benden bekliyor. Ya da mesela diyoruz ki buluşalım. Ulan bak, burada sen daha feminen, daha prenses davranamazsın. Bunu erkekler anlamıyor. Şimdi şöyle ablamın otuz iki yıllık benimle yaşıt paletinden şu en nude, en ten rengi tonu alıp göz kapaklarımı şöyle biraz sabitliyorum. İşte biz buluşalım diyoruz. Çocuk ne yap, ne fark etmez diyor. Ya fark etmez demeyeceksin. Bak ben ne istiyorum biliyor musun? Şöyle olman gerekiyor. Buluşalım dedim ya ben sana. Ya buluşalım, şeyler yapalım dedim. Sen diyeceksin ki şu gün şurada şuraya gidiyoruz. Ben böyle düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun? Diyeceğim ki olur ya da olmaz ya da. Hani anladın mı? Erkekler artık şeyler böyle, kız her şeyi halletsin. Ben sadece durayım. Ben sadece tamam diyeyim. Bunu bir tek erkeklerin son dönemlerde korkak olmasına ya da eskiden kötü tecrübeleri olmasına falan bağlıyorum da. Oğlum ben sana zaten ilk adım attıysam seni sonra geri bırakır mıyım yani? Bırakmam. Haliyle bu sadece sizin tembelliğiniz ve sizin ilgi orospuluğunuz oluyor bir tık yani. Bir, bu kadar yani. Sana ben buluşalım demişim zaten. Her şeyi ben mi ayarlayacağım? Söylemesi ayıptır. Prenses. Bir zahmet action yani. Şu bugün kahverengili bir şey yapmayalım. Turunculu bir şeyler mi yapsak? Çok siyah yapıyorum bu ara. O yüzden daha tatlı bir şeyler yapacağım bugün. Sonra şuradan bir tık daha koyu bir renk alıyorum. Gölgelendireceğim göz kapağımı. Erkeklerin artık bir tık uyanması gerekiyor. Size adım atan bir kadın varsa bir zahmet bir yerden sonrasını siz el almıyorsanız kontrolü, o kızı tabii ki de kaybedersin abi. Mesela sen, ben sana birinci mesaj atmışım, ben sana isteği yapmışım, ben seninle konuşmayı başlatmışım. Bir zahmet sonraki gece de sen yazıver amına koyayım. Bir zahmet buluşmaya da sen çağır. Ben sence senin mesaj atmanı mı beklerim? Benim konuşacak başka zaten bana yazan erkekler var. Ben sana yazmışım.
Ben seni seçmişim. Tamam mı? Eğer istemiyorsan zaten sen benimle konuşmazdın. Sen benimle konuştuğuna göre, devam ettirdiğine göre ki anlarsınız bir insanın isteyip istemediğini. Yani sen de var şeyin. Ama tekrar benden bekliyorsun. Öyle bir şey de yok tabii paşam. Şöyle kahverengi şey bir farla şurayı iyice karanlık bir hale getiriyorum. Gölge veriyorum yani. Renkli makyaj yapacağım dedikten üç saniye sonra. Ben kırmızı insanıyım. Böyle şeyler yapamam yani. Ya ben düşünmeden kırmızı insanıyım. Şu çingane pembe kırmızısına bir bakar mısınız ya? Ya bak insanların nude'larının, yok bilmem on altı numarasının, on yedi numarasının yanında benim çingane Kiko'nun ortama girişe bakar mısın ya? Düşünmedim bile bunu alırken. Girdim ve direkt kırmızı alıp çıktım yani. Geldim ikinci red flag'ime. Her kıza aynı davranan erkek. Her kıza aynı davranan erkek. Her kıza aynı şeyleri söyleyen erkek. Benden uzak olacak. Her kıza bebeğim, canım, güzelim, yavrum, gülüm. Defol git. Bana böyle şeyler söyleyemezsin. Her kıza söylediğin şeyi bana söyleyemezsin. İzin vermiyorum kardeşim ben buna. Herkes şeyini bilecek yani. Yakın arkadaşım farklı, flörtüm farklı, arkadaşım farklı. Hepsine farklı davranıyorum. Ben erkekleri görüyorum. Okuldayken özellikle çok fazla gözlem yapıyorum ve abi arkadaşıyla mesela nasıl konuştuğunu bakıyorum. Sonra ne bileyim flörtleştiği kızla biliyorsam onunla nasıl konuşuyor? Hiç alakası olmayan bir kızla nasıl konuşuyor? Şimdi tamam turuncu yapacağız bugün hadi. Ya da pembe yapayım, tamam pembe. Çok ısrar ettiniz. Aha geldi.
Slay.
Bugün pembe bir makyaj yapacağım abla. Ah şeyden bahsediyordum. Erkeklerin red flaglerinden konuşuyorum şu anda. En büyük red flag. Patlat. Balık burcu.
Balık burcu olması.
<laughs> Ben burçlara inanmıyorum.
Balık burcu ve Kürt olması. Ve Kütahyalı. Slay.
Kanka benimki Yozgatlıydı.
Kütahya ve Yozgat.
<laughs> Yozgat.
Yüzde seksen bir il altı balık burcu.
Kapat. Devam ediyorum. Ya bakın ben burçlara gerçekten inanmıyorum. Hani bu şey değil. Ya ben diğer kızlar gibi değilim değil. Ben inanmıyorum ama bugüne kadar tüm madara, cazgır, orospu erkeklerin hepsi balık çıktı mesela. Ben inanmama rağmen bu bir fact yani, anladın mı? Kütahya ve Yozgat'a bir şey diyemeyeceğim. Ay bu arada izliyordur bu çocuk. <laughs> İzle- İzliyorsan özür dilerim. Sana karşı kişisel bir şeyim yok.
İnanılmaz bir acemilik.
Ya adını da söyledim ama zaten sen biliyorsun. Herkes biliyor yani, beni tanıyan herkes. Ben o zaman da diyordum sana zaten. Yozgat'ın neyi meşhur ki amına koyayım. Trabzon bak ne güzel memleket. Her şeyi meşhur. Neyse. Balık erkeklerinde gerçekten bir sıkıntı var ya da bize hep böyleleri denk geldi. Mesela hepsi olan bana kazık atan ablamı ikisi de ya da hepsi balıktı mesela. Ama mesela hiçbir fikrim yok. Balık erkeği nasıl bana anlat desen anlatamam. Sadece hepsi ağzımıza sıçtı. Bir tek bunu biliyorum. Neyse, üçüncü red flag'e geliyorum.
Piyasacı erkek. Ya böyle. Bak bir tane konuştuğum çocuk var, tamam mı? Neden aklıma geldi bilmiyorum. Hiç yapmam bak. Aklıma gelmez normalde bu. Ben şu kimlerle takipleşiyor bakayım. Çünkü çok ortak arkadaşımız vardı. Ulan bir girdim. Bunun takip ettiklerine bir girdim. Ulan şerefsiz. Size yemin ediyorum. Hepsi karı. Hepsi karı. Böyle bir şey olamaz. Yememiş, içmemiş, tüm karıları eklemiş. Gelmiş benle hala bıdır bıdır konuşuyor. Bu arada çok kötü bir çocuktu yani. Gerçekten ala polis öyle bir çocuk. Yani ala polis bir çocuktu ve Allah beni kahretsin. Çok uzak bir zaman da değil yani, yakın bir zaman ama öf bilmiyorum. Öyle o tüm karıları görünce takip ettiği tabii ki soğudum çocuktan ve bir daha konuşmadım. Zaten onunla çok ciddi konuşmuyordum. Taşak konuşuyordum bir tek o. O da hoşuma gitmedi yani. Anlarsınız ya. Kalbinizden geçer yani. Yoksa kız arkadaşı olmasıyla konusu yok şeyin. Buradan da şuraya bağlayabiliriz. Gereksiz kıskanç erkek. Mesela ben gereksiz kıskanç bir erkek kız değilimdir. Kıskanç bir kızımdır. Ama hani böyle oraya şey yapma, buraya şey yapmaya falan asla öyle şeylerim yoktur. Çünkü kompleksli bir insan değilim. Özgüvensiz bir insan değilim yani. Beni zaten aldatan her türlü aldatıyor. Bu konu okey zaten. Bu sırada şey pembe sürdüm içine. Dışına birazcık turuncu falan koyacağım böyle. Bu da biraz kırıldı ya. Bunu sormayın ablamın yine. Dışına birazcık şu turuncuyla ısıtacağım şurayı. Ama pigmentasyon çok kötü. O yüzden yine parmağımı daldırıyorum. Abi gereksiz kıskanç. Baştan gereksiz kıskanç bir de. Yani böyle mesela benim ablamın eksi sonradan böyle maymun kıskanç olmuştu. Bir de baştan aşırı kıskanç olan var. Benim bir tane. Anne duyma buranı. Çocuk daha böyle ama çocuk on on çarp. Mesela böyle işte çiçek getiriyor. Harika, aşırı cömert. Çok nazik, çok şucu ama yirmi yıldır evliymişiz gibi davranıyor. Bak normalde okey istediğim şeyler ama çocuk fazla kıskançtı ve mesela bu çocuk girip böyle benim takip ettiklerime falan bakıyor, tamam mı? Masadayız yani. Şey falan yapıp böyle durduruyor. Bu zibidi kim? Bu, niye bunu takip ediyorum? Ortaokuldan arkadaşım falan. Gerek var mı? Ne demek oğlum gerek var mı? Takipleşiyorum arkadaşım yani. Bu zibidi kim de? Sen kimsin? Seni nereden tanıyorum sanki? Tamam, çok mu turuncu olduk? Olmadık, iyiyiz. Keşke bir peçete alsaymışım yanıma. Öyle. Hoş değil yani. Çünkü daha slow.
Aşırı aşırı love bombing erkek. Bir çocuğa yazıyorum mesela, tamam mı? Çocuk ben ona yazınca birden aşırı gaza geliyor. Birden gel karım ol, çocuklarımın annesi ola giriyor. Çocuk sana yalan söylüyor. O çocuk seni o an elde etmeye çalışıyor sadece. O çocuğun dediğine inanma. İşte bu şey gibi anlayacak. Anında gülüm. Anında aşkım olan çocuk yani. O yüzden bunlar hep fake. Bir anda çok samimi olan, bir anda size aşık olan çocuk bir anda da sizi bırakır. Şu Tülay tırnaklarıma bakar mısınız? Aynı anda hem Maddie vibe'ı veriyor hem de Tülay vibe'ı veriyor ama çok hoş bence. Ben bayıldım. Şimdi gözümün altına birazcık kalem sürüyorum. Şöyle, ama içine sürmüyorum, dışına sürüyorum ve üstüne biraz çekeceğim. O kadar önemsiz ki bu detay yani. Nasıl yaptığınız hiç önemli değil. Sadece vuruyorum onu ve sonra şu ince bir fırça var şöyle. Onu kesik uçlu fırçayla dağıtacağım. Renkli renk, ranklı makyaj yapacaktım hani. Erkek arkadaşın olamaz. Benim erkek arkadaşım var. Ve kardeşim gibi yani. Mesela tanıştırırım ve sen buradan sonrasında hiçbir şey diyemezsin. Ama şöyle bir şey var. Ben de tanışmak istiyorum. O kızı tanırım. Ve o kızdan o sinsi şeyi alırsam over yani. Bana da mesela o sevgilim söylesin bana. Ben bu çocuktan böyle böyle şeyler görüyorum. Uzaklaşırım o çocuktan çünkü o benim sevdiğim anlamış olabilir. Sadece erkeklerin ve sadece kızların anlayabileceği bir hani özel sinsilik vardır ya, bunu herkes anlamaz böyle. O yüzden ona güvenirim ve arama mesafe koyarım yani. Normal bir şey değil çünkü bu, anladın mı? İşte ben bir kızı hissedersem ve o buna rağmen devam ederse de onunla arama mesafe koyarım. Çünkü ben anlıyorum. O da anlayabilir. Böyle düşünüyorum ben. Hiç istediğim gibi olmadı makyaj. Hiç hiç hiç. Böyle bir şey hayal etmemiştik aşk o ya. Uf, biraz kırmızı basıyorum içeri ama. <gasps> Eyvah. Eyvah. Alo polis. Yanlışlıkla dayak yemiş gibi gözüktüm ya. Neyse şey yapalım. <laughs> Dur halledeceğiz, bekle. Şey çok kötü gerçekten. Böyle erkekler genelde lise çağlarındayken çok agresif oluyorlar ve bu agresifliği ben hiçbir şekilde açıklayamıyorum. Böyle hiçbir şey yapmamışım ama çocuk böyle çok agresif ve korkunç mesela. Ben gerçekten bu erkeklerden çok korkuyorum. O yüzden konuşacağım erkek agresif, böyle yok sinirli, hadur hudur bir erkek olursa asla onunla devam etmem. Bu benim için çok büyük bir red flag. Şu simi var ya, buruk diye içine sürüyorum. Buruk diye. Şey de çok korkunç ya, gizleyen erkek. Bence bu üzücü bile hatta. Çünkü manitasınız ve mesela baş başayken size çok iyi davranıyor ama insan içine girdiğinizde çok uzaklaştırıyor ya da mesela elinizi tutmuyor, şey yapmıyor. Bu çok ı-ı, olamaz böyle bir şey yani. Ama böyle bir insan gördünüz mü orada onu rezil etmelisiniz bence. Oradan ağzına payını vereceksin, ayrılacaksın sonra İstediğini almış olur abla. Boş ver gitsin yani. Bugün makyajım berbat oldu ya. Çok kötü gözüküyorum. İçeriye aydınlatalım. Burada bunu eline sürdüğüm nedenini soruyor olabilirsiniz ama böyle daha pigmentli oluyor. Ne yapayım? Böyle oluyor yani. Bu işin raconu bu. Elini kullanacaksın abla. Eyvah, yüzümü mahvettim. Habur hubur oldu her yerim. Eyvah, neyse siz göremiyorsunuz galiba bunları. <laughs> Pastelin aldığını süreceğim şimdi.
Raul Jimenez ne yapıyor?
Evet.
Raul Jimenez ne yapıyor? İnanılmaz bir acemilik. İnanılmaz bir
Gerizekalı demişken ben şunu asla asla kabul etmiyorum. onuncu sınıf bir kızla, yani ben mesela onuncu sınıfım, on ikinci sınıf bir çocuğun ya da yirmi yaşında bir adamın ne işi olur? Erkekler çok geç olgunlaşıyor. Evet. Tamam. Ben buna katılıyorum. Bence kadınlar daha erken olgunlaşıyor. Ama sen on beş yaşında zaten olgun musun? Sen şu anda reşit bir birey değilsin ve hani şey demiyorum, on yedinin işte gecesinde doğum gününde birden reşit oluyorsun, birden her şey değişiyor demiyorum. Ama o üç yıl ergenlikte çok önemli ve sen bunu göz ardı edemezsin ya. Sadece şunu merak ediyorum. Sen yirmi yaşında geldin diyelim. on beş yaşında bir erkekle çıkar mısın? Bir yaş büyük olabilirsin. on on bir okey. Ama on on iki şey gibi dokuz ve on birinci sınıf hayal edebiliyor musunuz? dokuz ve on bir. Çok komik değil mi mesela, dalga geçilir. on ve on iki de gayet komik. Adam yirmi yaşında benden ne isteyebilir? yirmi yaşında bir erkekle ne işin var? Oldu mu? Hayır, öküz gibi oldu burnum. Ya hep dangoz gibi oluyor ya. Gerçekten çok dangalak gözüküyor ama bu ı-ı, no yani bence. Mantıklı bir açıklaması olan varsa bana iletebilir. Ana, en önemlisini unuttuk. Salak mıyım ben? Rimel sürmemişim. Belki de bilmiyorum, siz haklısınız. Belki de yirmi yaşına geldiğimde ben pişman olacağımdır. Bunu da eğer yaşarsak göreceğiz yani. Bu benim fikrim. İnşallah kimseyi kırmamışımdır, üzmemişimdir deyip herkesin ağzına sıçmış sonra. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olabilirsiniz ve videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz. Ee, bu kadardı.